Birinci hakikat, taht-ı Belkis'in 5 hakaik sabite üzerine teessüs etmesi meselesi. Burada birinci hakikat, yani bu taht-ı Belkis'in 5 ayağından biri gibi. Evet. Birinci hakikat, mecmuda bir kuvvet bulunur. Hiçbir fert o kuvvete malik olamaz. Mecmu yani bütünde bir kuvvet bulunur. Toplulukta, toplamda bir kuvvet bulunur. Hiçbir fert o kuvvete malik olamaz. Bir kalın şerit ile eczasından kalın bir telin kuvveti gibi veyahut efkâr-ı umumiye mutazamı yeni hükümetimiz ve eski hükümetimiz gibi. Şimdi burada mecmu deyince demokratik parlamenter sistemi kastediyor. Mecmunun içerisine parlamento giriyor. Mecmunun içerisine kanun hakimiyeti giriyor. Mecmunun içerisine hukuk hakimiyeti giriyor. Mecmunun içerisine anayasal düzen giriyor ve mecmunun içerisine efkâr-ı amme giriyor ve mecmunun içerisine tüm halkın iradesi ve fikir hürriyeti, üniversiteler, özgürce üniversite hocalarının fikirlerini beyan etmesi, yazarların, gazetelerin fikirlerini beyan etmesi, televizyonlarda özgürce her şeyin tartışılması, efendim, bütün bunlar mecmuyu oluşturuyor. Çağdaş parlamenter sistemlerde mecmuyu oluşturuyor. İşte bu mecmuda bir kuvvet bulunur ve hiçbir fert o kuvvete malik olamaz. Tek adam yönetiminde tek bir fert ne kadar üstün olursa olsun bu mecmudaki kuvvetin yerini tutamaz. Bir kalın şerit ile eczasından kalın bir telin kuvveti gibi. Evet, bir kalın şerit var. Nasıl şerit var? Kalın bir halat var. Kalın bir halat var. Kalın bir halatın eczasından, yani parçalarından kalın bir halatı oluşturan onlarca parça var. Onlarca şerit var. O onlarca şeridin birleşmesinden kalın bir şerit oluşturulmuş ve o kalın şeritin içerisindeki parçalardan bir tanesi kalın bir, evet, o kalın şeridin halatı oluşturan parçalardan bir tane kalın şerit bile o halatın kuvveti kadar olamaz. Evet. Onun için burada dedi ki kalın bir telin kuvveti gibi veyahut efkar umumiye mutazamın yeni hükümetimiz ve eski hükümetimiz gibi. Yeni hükümet nedir? Yani anayasa parlamenter sistem nedir? Yani anayasa parlamenter sistemde rejim ne durumdadır? Efkar umumiye mutazammındır. Tüm efkar umumiyeyi içerisine almaktadır. Efkar umumiye ile yönetilmektedir. Parlamenter sistemde ülke. Onun için yeni hükümetimiz dedi. Efkar umumiye mutazamı yeni hükümetimiz ve eski hükümetimiz gibi. Eski hükümet ne? 1908 öncesi, demokrasi ve meşrutiyet öncesi olan tek adam yönetimindeki eski hükümetimizin durumu. Eski hükümetimiz tek bir şeritle oluşan, tek bir ince şeritle oluşan şey gibi, halat gibi. Ama normal kalın halat, kalın şerit, kalın halat yani. Kalın halat çok ince şeritlerden oluşuyor. Tek bir şerit, tek bir şeridin kuvveti ne kadar olacak ki? Birçok şeritten oluşan kalın bir halatın yanında tek bir, o kalın halatın içerisindeki tek bir ince şeritin ne anlamı var, ne kuvvet olacak? Ey millet, biz şimdi kalın şeritiz. Her kim muhalefet ile veyahut hotserane ile bunu zayıf etse umumun hakkına affolunamaz bir cinayettir. Evet, biz şimdi kalın şeritiz, yani bir halat oluşturduk, demokrasiyi kurduk ve artık anayasal parlamenter sistemle yönetiliyoruz. Onun için biz kalın şerit hükmündeyiz. Her kim muhalefet ile bu sistemi ortadan kaldırmaya çalışarak, bu sisteme muhalefet ederek veyahut da hotserane ile bunu zayıf etse, kendi kafasına göre bu şeyi, bu kalın şeridi zayıf etmeye kalksa, umumun hakkına affolunamaz bir cinayettir. Yani bu demokratik parlamenter sistemi ortadan kaldırmaya çalışmak, yok etmeye çalışmak veyahut da zayıflatmaya çalışmak. Zayıflatmaya çalışmak umumun hakkına, tüm halkın, tüm 84 milyonun hakkına affolunamaz bir cinayettir. Evet. İkinci hakikat. Burada kalalım isterseniz. İkinci hakikat zamanı salifte diye başlıyor. Burada kalalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.